Bugün ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Sinemaya gidelim mi?
Olur. Esma ve Mert'i de çağıralım.
Tamam. Neden biz bir yere gidince onları da çağırmak zorundayız?
Ne? Bir şey mi dedin?
Yo, bir şey demedim.
İlginç. Sesini kulağımın dibinde duymuş gibi hissettim. Ben Ayşe. Bu da en yakın arkadaşım Ali. Onun düşüncelerini ya da başkalarının düşüncelerini duyabiliyorum. İşin tuhafı sadece erkeklerin düşüncelerini duyabiliyorum. Nedenini henüz ben de bilmiyorum. Kimse bana inanmasa da ben bunun gizli bir yetenek olduğunu düşünüyorum. Akıl okuma yeteneği. Her şeyin farkına vardığım zamanlara sizi götürmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Ayşe, buradayız.
Geldik geldik. Çok beklediniz mi?
Biz de yeni geldik.
Naber Ali?
İyidir Mert. Senden ne haber? Bu çocuktan nefret ediyorum. Ayşe olmasa şurada 2 dakika bile durmam.
Kimden nefret ediyorsun?
Ne? Bana mı dedin?
Evet Ali, sana dedim. Nefret ediyorum dedin ya, kimden nefret ediyorsun?
Ben öyle bir şey demedim.
Neyse tamam, duymamış gibi yapacağım. Hadi, filmin başlamasına 2 dakika kalmış. İçeri girelim.
Ayşe seçti diye bir şey de demedim ama film aşırı sıkıcıydı.
Filmi beğenmedin mi Ali? Halbuki beğenirsin diye özellikle senin için seçmiştim.
Beğenmediğimi kim söylemiş? Çok güzeldi.
Emin misin? Yalan söylemiyorsun değil mi?
Beğenmediğimi söylesem mi? Çok güzeldi dedim ya. Ayrıca sen benim için seçmişsin. Beğenmeme gibi bir lüksüm yok.
Tamam, daha fazla sormayacağım. Filmi beğendin diye kabul ediyorum.
Ayşe bugün çok tatlı olmuş. Keşke yüzüne söyleyebilsem.
Bir şey mi dedin Mert?
Hayır.
Artık evlere de olsak bugün gerçekten çok sıkıcıydı. Şu Mert denen çocuğun varlığı tüm günümün sıkıcı geçmesine yetti.
Bugünlük benim pilim bitti. Eve dağılalım mı?
Tam da düşündüğüm şey buydu. Hadi eve gidelim.
Kanka biz eve gidiyoruz.
Kanka daha erken. Beraber yemek yiyelim de öyle gidin.
Benim evde yapacak işlerim var.
Kanka sen kal o zaman.
Kanka ben de eve gidiyorum. Yarın okulda görüşürüz. Beklesene.
Sadece Ali'nin aklını okuyabilirim sanmıştım. Ama Mert'in aklını da okudum.
Ne düşünüyorsun?
Mert'ten niye hoşlanmıyorsun onu düşünüyordum.
Mert'ten hoşlanmadığımı nereden bildin? Sana daha önce Mert hakkında bir şey söylememiştim.
Onun yanında rahatsız olmuşa benziyordun.
Gerçekten mi? Keşke biraz dikkat etseydim. Ulan anlaşılmasın diye o kadar dikkat etmiştim.
Merak etme, başkası kolay kolay anlamaz. Ben seni uzun zamandır tanıdığım için anladım. Bu arada neden ondan hoşlanmıyorsun?
Aslında ona karşı nefretim yok. Sadece gıcık oluyorum. Mesela herkese kibar davranmasına gıcık oluyorum. Normalde öyle birisi değilmiş gibi hissediyorum. Bunlar benim kendi düşüncelerim.
Ama Mert'i yakından tanısan ne kadar iyi birisi olduğunu anlarsın.
Bence o senden hoşlanıyor. O yüzden kibarmış gibi numara yapıyor. Özellikle sen yanındayken çok kibar.
Benden hoşlanıyorsa da umrumda değil. Onu arkadaşım olarak görüyorum.
Neden ki? Aslında yakışıklı çocuk. Yoksa hoşlandığın başka birisi mi var?
Evet.
Oha, cidden mi? Bana kim olduğunu söyleyecek misin?
O kişi sensin. Hayır, onu tanımıyorsun.
Benim de hoşlandığım birisi var. O kişi sensin.
Ne? Benden mi hoşlanıyor?
Neyse, birazdan hava kararacak. Eve gitsen iyi olur.
Tamamdır, yarın okulda görüşürüz. Yeteneğimi keşfedeli Ali'nin düşüncelerini okumadan duramıyorum. Benim hakkımda neler düşünüyor gerçekten merak ediyorum. Bir şey diyeceğim. Hoşlandığın kişiye vardı ya hani.
Evet.
En çok neyini seviyorsun?
Çok güzel birisi. Bir de onunlayken çok eğleniyorum. Ne ara akşam olmuş anlamıyorum.
Başka neyinden hoşlandın?
Merhametli birisi.
Selam, kimin hakkında konuşuyordunuz?
Yine geldi. Ne zaman yalnız kalsak aramıza giriyor.
Ali'nin hoşlandığı kişiden bahsediyorduk.
Vay, gerçekten mi? Ali'nin birisinden hoşlandığımı hiç tahmin etmezdim. Ne de olsa tüm gün seninle takılıyor.
Vahşi hayvanlara karşı Ayşe'yi koruduğum için tüm gün beraberiz.
Öyle mi? Onu korumana gerek yok ki. Ben de onunlayım. Onu ben korurum. Sen hoşlandığın kişiye açıl. Burada boşuna vakit kaybetme.
Evet, zil çaldı. Hadi sınıfa, hadi.
Ayşe de taş gibi he.
Okul kıyafetini niye giymemiş?
Erkeklerin düşündüğü şeyleri duymamak için bir taktik var mı acaba? Gün içinde çok fazla düşünce duyuyorum. Başımı ağrıtıyorlar.
Sen Ali'nin hoşlandığı kişinin kim olduğunu biliyor musun?
Hayır, söylemedi.
Ama sürekli beraber takılıyorsunuz. Nasıl bilmezsin?
Genelde kendi hayatını anlatmaz. O anlatmayınca ben de ısrar etmiyorum.
Ben Ali'den hoşlanıyorum. Benden başka kızla çıkamaz.
Saçmalama, onun kiminle çıkacağına sen karar veremezsin.
Sen bana yardım edersen fikrini değiştirebiliriz.
Hayır, fikrini değiştirmez. Hem genelde beni de dinlemez. Gidip Ali ile konuşup Esma ile sevgili ol diyemem, kusura bakma.
Madem yardım etmiyorsun, ben de her şeyi kendim yaparım.
Ali, hoşlandığın kişiye neden açılmıyorsun? Bence ona ondan hoşlandığını söylemelisin.
Aslında bunu birkaç kez denedim. Ama her seferinde kendimi durdurdum. Çünkü korktum.
Korktun mu?
Evet, beni reddedeceğinden korktum.
Daha ona söylememişsin bile. Bence yanlış düşünüyorsun.
Biliyorum ama beni reddederse onu kaybetmek istemiyorum.
Ya o da senden hoşlanıyorsa?
Sanmıyorum.
Bilemezsin. Bence en yakın zamanda itiraf et.
Ayşe, okul çıkışı beraber eve gidelim mi? Sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam, olur.
Bugün ona itiraf edeceğim.
Oha, gerçekten itiraf edecek. Ama okul çıkışını bekleyemem ki.
Efendim, bir şey mi dedin?
Hayır, sadece kendi kendime konuşuyordum. Ne diyecektin?
Geçen sefer birinden hoşlanıyorsan ona itiraf etmelisin demiştin ya hani.
Evet.
Benim hoşlandığım kişi sensin.
Benden ne zamandır hoşlanıyorsun?
Bilmiyorum, bir gün uyandığımda senden hoşlandığımı fark ettim.
Yani uzun zamandır benden hoşlanıyorsun, öyle mi?
Evet, en az 2 senesi var.
Keşke bana daha önce söyleseydin. Çünkü ben de senden hoşlanıyorum.
Gerçekten benden hoşlanıyor musun?
Evet, senden gerçekten hoşlanıyorum.
Ne zamandan beri?
Bilmem.
Neyse, ne zamandan beri benden hoşlandığın önemli değil. Şu an önemli olan tek şey senin de benden hoşlanıyor olman.
Naber Ayşe? Uzun zaman oldu görüşmeyeli, nasılsın?
İyidir Mert, sen nasılsın?
Keşke Ali sürekli Ayşe'nin yanında olmasaydı. Sevgili olmadan önce hoşlandığımı Ayşe'ye itiraf edebilirdim.
Aslında itiraf etmene gerek yok Mert. Her şeyi duyabiliyorum.
Günaydın Ayşe.
Gitsem iyi olacak. Ayşe görüşürüz, ben kaçtım.
Tamamdır, görüşürüz.
Ne konuşuyordunuz?
Önemsiz şeyler, zaten fazla konuşamadık, sen geldin. O değil de ödevi yapmayı yine unuttum.
Yine mi unuttun? Gerçekten unutkansın. Onunla randevuya çıkmak istiyorum ama benimle gelir misin diye sormam lazım.
Oha, sonunda beraber takılacağız. Ali, bana bir şey mi diyeceksin?
Neden sordun?
Sanki bana bir şey diyecekmiş gibi görünüyorsun.
Hayır, bir şey demeyeceğim. Zil çalacak şimdi, hadi sınıfa gidelim.
Alt tarafı dışarı çıkalım mı diye soracaktın. Zaten evet diyeceğim. Niye bu kadar çekiniyorsun ki?
Aslında biz sevgiliyiz. Benimle çıkar mısın diye sormasam da olur.
Hayır, hayır sormalısın. Lütfen sor. Sor artık.
Bugün boş musun?
Herhangi bir planım yok.
Bize gelsene, oyun oynarız.
Hani gezecektik? Pek keyfim yok Ali.
Neden, hasta mısın?
Keyfim yok işte. Boş ver. Kapatalım konuyu. Hadi eve gidelim.
Tamam.
Oo, kimleri görüyorum? Ali'yi benden çalan pislik karşımda duruyor.
Pardon, ne? Ne dedin? Ben kimseyi kimseden çalmadım. Ali seni sevmediyse bu benim suçum değil.
Tabii ki de senin suçun. Sen aramıza girmeseydin Ali beni severdi. Ali beni sevsin diye her şeyi planlamıştım. Hatta seninle yakınlaşmam Ali'yi biraz daha görebilmek içindi.
Seninle daha önce konuşmamak benim hatam. Şimdi kulağını aç da beni dinle. Çünkü bir daha seninle muhatap olmayacağım. Ben senden hiçbir zaman hoşlanmadım. Saçma sapan şeyler düşünüp Ayşe'yi rahatsız etme.
Hadi gidelim Ali.
Ayşe kusura bakma, bunları görmeni istemezdim.
Senin suçun değildi. Biraz benimle alakalı bir durumdu. Çünkü ilk önce o senden hoşlandı. Aranıza girmiş gibi oldum.
İlk önce o benden hoşlanmış olsa da ben ondan hoşlanmadım. İşte bunu anlamıyor.
Olsun, yine de sinirlenmiş olmalı. Kim olsa sinirlenirdi. Biz sevgili olduğumuzu söyledikten sonra gerçek yüzünü ortaya çıkardı. Eskiden öyle birisi değildi. Bana karşı iyiydi.
Onun hakkında konuşmayı bıraksak olur mu? Moralimi bozuyor. Şimdi onu mutlu etmek için hafta sonu dışarı çıkıp çıkmayacağımızı sorsam keyfi yerine gelir.
Aha, sonunda soracak. Şükür.
Hocanın verdiği ödevi bitirdin mi?
Evet bitirdim. Neden sormuştum?
Hiç, öylesine sordum. Neyse ben eve gidiyorum, görüşürüz.
Yine sormadı ya. Of.
Bir dakika, beni bekler misin?
Neden? Nereye gidiyorsun?
Tuvalete gideceğim, bir dakika bekle.
Tamam, acele et. Film başlamak üzere, kaçırmayalım.
Neden gittiğim her yerde seni görüyorum? Yoksa beni mi takip ediyorsun?
Saçmalama, niye seni takip edeyim? Ali'yi bekliyorum, tuvalete gitmişti. Ayrıca ben seni hiçbir zaman takip etmedim. Tam tersine benimle arkadaş olmak için sen bana yaklaştın.
Sana bir şey diyeyim mi? Bir gün Ali ile ayrılacaksınız.
Ayrılmayacağız. Bizi başkalarıyla karıştırmazsan iyi olur.
Nereden biliyorsun? Belki şu an seni aldatıyor. Tuvalete gittim diye yalan söylüyor.
Biliyor musun, komikti. Espri anlayışının iyi olduğunu bilmiyordum.
Komik bir şey söylemedim.
Hayır hayır, gerçekten komikti.
Seni hiçbir zaman aldatmayacağını nereden biliyorsun? <laughs>
Aslında beni aldatıp aldatmayacağını bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var, o da beni senin de hiçbir zaman aldatmaz.
Esma, burada ne yapıyorsun? Yoksa bizi mi takip ediyordun?
Hayır, sizi takip etmiyordum.
Bak, senden bir şey isteyeceğim. Lütfen artık bizi rahat bırak. Hadi gidelim Ayşe. Ayşe, benimle gelsene. Kantine gitmeden önce dolabımdan bir şey almam lazım.
Tamam.
Senin için aldım.
Çok teşekkür ederim. Ne gerek vardı?
Benimle hafta sonu randevuya çıkar mısın?
Tabii ki seninle randevuya çıkarım.
Doğrusu reddedeceğinden korktum.
Niye reddedeyim ki? Ben senin kız arkadaşınım. Biz sevgiliyiz.
Daha önce bunun için izin alınıp alınmadığı konusunda herhangi bir fikrim yoktu. Çünkü sen benim ilk kız arkadaşımsın. Daha önce hiç sevgilim olmadı.
Sen de benim ilk erkek arkadaşımsın. Daha önce benim de hiç sevgilim olmadı. O yüzden ayrıntıları boş ver. Bir dahakine beklemeden sor.
Bir şey diyeceğim. Ben internette çiftlerin uyumlu giyindiğini gördüm. Yani renkleri falan uyumlu giyiyorlar. Öyle bir şeyi biz de yapsak olur mu?
Olur tabii ki, bu benim de hayalimdi.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Hazırsan gidelim mi?
Tamam, hadi gidelim. Ali, senle bir şey konuşmalıyım.
Ne konuşacağız? Yoksa benden ayrılmaya mı çalışıyorsun?
Saçmalama, niye senden ayrılayım? Başka bir şey söyleyecektim.
Ne söyleyeceksin? Gerçekten merak etmeye başladım.
Aslında sana daha önce söylemeliydim. Uzun zamandır senden bunu saklıyorum. Özür dilerim. Benim bir sırrım var. Bu sırrı sana söylersem benden korkup kaçarsın diye düşündüm. Bu yüzden senden sakladım.
Nasıl bir sırrın var ki senden korkup kaçacağımı düşündün? Seni seviyorum. Seni severken neden senden kaçayım? Her ne sırrın varsa bana söyleyebilirsin. Söz veriyorum, ben de sır olarak saklayacağım.
Tamam, o zaman söylüyorum. Hazır mısın? Ben senin düşündüklerini duyabiliyorum.
Şaka mı yapıyorsun? Bugün 1 Nisan falan mı?
Şaka yapmıyorum, ciddiyim.
Gerçekten düşündüğüm şeyleri mi duyuyor?
Evet, mesela şu an düşündüğün şeyi duydum.
Ne? Nasıl olabilir ki?
Gerçekten çok şaşırmış olmalısın. Birden söylediğim için kusura bakma.
Eğer şu an düşündüğüm şeyi duyuyorsan, lütfen bundan sonrasına duyma.
Eğer düşündüklerini duymamı istemiyorsan o zaman sen de düşünmeyi bırak. Çünkü ben duymayı bırakamıyorum.
Sürekli düşündüklerimi duymak seni rahatsız etmiş olmalı. Kusura bakma.
Sadece senin söylediklerini duymuyorum ki, diğerlerini de duyuyorum. O yüzden biraz rahatsız oluyorum. Ama önemli değil, artık alıştım. Asıl bunu sır olarak sakladığım için sen kusura bakma.
Bir şey diyeyim mi? Aynı şey bende olsa ben de sır olarak saklardım.
Naber aşkım?
Şu an derse gireceğim. Çıkınca konuşalım, olur mu?
Tamam, ben de derse gireceğim. Sadece kısa bir şey söyleyeceğim, sonra hemen kapatıyorum. Bu akşam buluşuyoruz, değil mi?
Evet, lisedeyken gittiğimiz restoranda buluşuyoruz.
Tamamdır, seni seviyorum. Hadi kapat, görüşürüz. Ay Ali, benden önce gelmişsin. Geç kaldım, değil mi?
Ben de yeni geldim. 5 dakika falan oluyor.
Siparişi verdin mi?
Sipariş vereceğim ama önce sana bir şey sormam lazım. Çok uzun zamandır birlikteyiz. Ben artık seninle aynı evin altında yaşamak istiyorum.
Benimle evlenir misin?
Evet, evet, seninle evlenirim.
Neden öyle bakıp duruyorsun?
Hiç, öylesine. Sana bir şey soracağım. Sence ben güzel miyim?
Ne?
Çirkin miyim?
Saçmalama, çok güzelsin. Neden çirkin olduğunu düşündün?
Kötü yönlerim aklıma geldi de.
İyi yönlerin de var, saymamı ister misin?
Mesela neler?
Hızlı düşünen birisisin. Beceriklisin. Çok konuşursun. Gerçi çok konuşmak iyi bir özellik değil. Ama bana göre iyi bir özellik. Beni mutlu ediyor.
Ama yine de güzel değilim.
Neden öyle düşünüyorsun diye tekrar soruyorum. Söyle artık.
Fotoğraflarda güzel çıkmıyorum.
Sana göre öyle. Gel fotoğraf çekilelim. Sana ne kadar güzel çıktığını göstereceğim. Ne düşünüyorsun?
Çok güzel çıkmışız.
Sana demiştim. Aşkım ne oldu?
Test yaptım. Yine hamile değilim.
Üzülme, niye üzülüyorsun?
Biz evleneli 2 yıl oldu. 2 yıldır çocuğumuz yok, farkında mısın?
Bu normal bir şey. Bunu ona nasıl söyleyeceğim?
Seni duyabiliyorum. Galiba benim çocuğum olmuyor. Eğer istemezsen benden ayrılabilirsin.
Aşkım saçmalama, niye böyle şeyler düşünüyorsun?
Bilmiyorum, o çocuğu gerçekten istiyorum Ali.
Tamam, biraz daha sabredelim. Elbet bir gün bizim de çocuğumuz olacak.
Peki, tamam.
Yine olmadı.
Evet, yine olmadı. Sevindin mi?
Aşkım yine saçmalıyorsun. Gel otur, lütfen sakinleş.
Beni anlamıyorsun. Hiçbir zamanda anlamadım. Çok bencilsin, sadece kendini düşünüyorsun. Ben sadece anne olmak istedim. Hala istiyorum. Tek istediğim anne olmak.
Eğer ben de konuşursam biz şu an kavga ederiz. En iyisi ikimizin de biraz yalnız kalması. Ben geldim. Ayşe beni duysaydı şimdiye yanıma gelmiş olurdu. O da mı evden gitti acaba?
Geldin mi? Özür dilerim, birden sana patladım. Beni ne kadar sevdiğini biliyorum. Söylediğim şeyleri ciddiye alma.
Asıl ben özür dilerim. O an seni sakinleştirmem gerekirken çekip gittim.
En iyisini yaptın. Eğer gitmeseydin, gereksiz yere kavga ederdik. Biliyorsun son zamanlarda çok stresliyim.
Bak, hamile kalamıyor oluşunu çok kafaya taktığını biliyorum. Ama önemli değil. Bir çocuğumuzun olması önemli değil. Sen benimlesin, bu bana yeter.
Çocuğumuz olmuyorsa bizim için henüz zamanı gelmemiş demektir. Hem ben henüz baba olmaya hazır değilim.
Haklısın, sadece kendimi düşündüm. Hiç senin tarafından düşünmedim. Sen hazır mısın onu bile sormadım.
Şimdilik bunları bir kenara bırakalım, sonra konuşuruz, olur mu? Aşkım, ben geldim. Eve gelmem için çabuk ol diye mesaj atmıştım. Bana ne söyleyecektin?
Merak etme, kötü bir şey söylemeyeceğim. Bugün doktora gittim.
Yoksa kötü bir şey mi oldu?
Hayır hayır, kötü bir şey değil. Doğrusu doktora giderken ben de hasta olduğumu sanmıştım. Meğersem hamileymişim.
Ne? Ben şimdi baba mı olacağım?
Evet, baba olacaksın. Aşkım hadi ama asıl benim ağlamam lazım.
1분 1초 한순간이라도 날 위해서 멈추지 말아줘. 춤을 춰줘, 내게 춤을 춰줘 tonight.